Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili aslan burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz aslan ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Aniden bitecek niyetli bir okuma olacak. Yani hayatınızda şu anda devam eden iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hangi durumlar, hangi zorluklar aniden bitecek. Bu niyetli bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili aslanlar için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Birlik ve bütünlük, kendinle ve sevdiklerine barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili aslanlar, burada önümüzdeki üç haftaya üç aylık süreç kariyer hayatınızda hızlı bir yükselişe geçeceğiniz bir süreç olacak. Şu ana kadar denge kuramadığınız, kontrol sağlayamadığınız, karar veremediğiniz, yani netlik enerjilerinde olamadığınız durum ya da durumlarla ilgili artık daha kararlı olacağınız ve hızlı gelişmelerin olacağı, hızlı bir yükselişe geçeceğiniz bir üçlü vade sizi bekliyor. Özellikle üç hafta üç aylık süreç kariyerinizde zirveyi göreceğiniz bir dönemde diyebilirim. Toprak etkili sevgili aslanlar, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Kariyerde zirveyi göreceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Yeni bir düzen, yeni bir yapı, yeni bir sürecin inşa edilmesi var. Özellikle de Kova, terazi, ikizler etkili kişi ya da kişilerle yapacağınız işbirlikleri, kuracağınız e, iletişimler burada sizin için yeni bir sürecin, e, yeni bir yapının inşa edilmesini de sağlayacak. Şimdi özellikle de kendi işiyle uğraşan sevgili aslanlar burada e, iki bin yirmi altı Nisan ayına kadar köklü değişimler yaşayacağınız bir dönem var. Şimdi burada bunu sadece iki bin yirmi altı Nisan olarak almayın. iki bin yirmi altı Nisan ayına kadar bir fırsat, bir ortaklık, bir işbirliği sizin için beklenmedik bir yöne, e, alana yönelmenize sebep olabilir. Örnek veriyorum. Siz e, X alanında faaliyet göstermek istiyorsunuz ama beklenmedik bir fırsat, bir teklif, bir öneri, bir fikir, bir ilham sizi kariyer hayatınızda bambaşka bir sürece taşıyabilir.
Kader çarkı, kupa dörtlüsü, kupa ikilisi, akrep, yengeç, balık, bir de yine sizin elementinizden koç burcu baskın olmakla beraber koç yay aslan etkili bir kişiyle alacağınız duygusal bir adım neticesinde beklenmedik bir barışma enerjileri içerisinde olabilirsiniz. Yani siz tam her şeyden umudunuzu kesmişken gelecek olan duygusal bir adım, yapacağınız karşılıklı bir konuşma, kuracağınız sağlıklı bir iletişim aranızdaki döngünün yeniden başlamasına vesile olabilir. Çünkü değnek onlusu diyor ki bu kişiye karşı umudunuz kalmamış. Yani kişinin adım atması, e, bir şeyleri dile getirmek istemesi, barışmak istemesine dair umudunuz kalmamış olabilir. Özellikle de videoya denk geldiğiniz andan itibaren on günlük süreçte uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Akrep, yengeç, balık, bir de Koç burcu baskın olmakla beraber Koç yay aslan etkili bir kişiden alacağınız duygusal bir adım var sevgili aslanlar. Azize kartı, araba kartı, kupa kraliçesi. Şimdi burada duygusal tarafınızın daha baskın olduğu, çok fazla geçmişe takılıp kaldığınız, özellikle son beş günlük süreçten bu yana e, geçmişe dair duyduğunuz özlem, kaçırdığınız fırsatlara odaklanmak, maddi ya da manevi fark etmiyor arkadaşlar. Geçmişte yaşamak, geçmişe takılıp kalmak. E, bu enerjiler içerisinde olmuş olabilirsiniz. E, biraz melankolik, isteksizlik, ruh hali içerisinde kalmış olabilirsiniz ama videoya denk geldiğiniz andan itibaren uyumlanan arkadaşlar sekiz günlük süreç sizin için toparlanacağınız bir süreç olacak ruhsal olarak, enerjisel anlamda. Şimdi ikilemde kaldığınız bir durumla ilgili vereceğiniz bir karar, atacağınız bir adım hayatınızda sıfırdan başlayacak bir etki yaratacak. Yer değişikliği, taşınma, farklı bir ülkeye yerleşmek, farklı bir şehre yerleşmek gibi. Yani uzun zamandır böyle bir isteğiniz vardır. Bu süreç içerisinde buna dair adımlar atabilirsiniz. Araştırmalar yapabilirsiniz. Danışmanlıklar alabilirsiniz. Özellikle de ruhsal anlamda, şifalanma anlamında bazı danışmanlıklar alabilirsiniz. Su etkili sevgili aslan burçları. Daha çok doğum haritanızda su etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Şimdi burada artık geçmişe veda diyeceğiniz bir durum var. Bir sayfa sizin için kapanacak. Şimdi burada bir değnek sekizlisi ve tılsım şövalyesi gelmek istedi. Tılsım şövalyesi ve değnek sekizlisi ile beraber sekiz gün ve sekiz haftalık süreç içerisinde alacağınız haberler, yaşayacağınız gelişmeler, gelecek olan maddi manevi destekler sizi şaşırtabilir. Yani bir yılda olmayan bir anda olabilir. Bir de şunu söylemek istiyorum. Beklenmedik bir fırsat.
Özellikle de kariyer alanınızda bir fırsat sizi şaşırtabilir. Geçmişten gelen bir kişiden bir fırsat, bir teklif alabilirsiniz. Örnek veriyorum, şu anda mevcut bir yerde çalışıyorsunuzdur ama önceki iş yerinizden, e, yöneticinizden bir iş teklifi alabilirsiniz gibi. Tamamen örnek veriyorum arkadaşlar. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatına göre alsın. Değnek sekizlisiyle beraber iletişim trafiğiniz oldukça yoğun olacak. Mesajlar, mailler, sonuçlar, evraklar gündeminizi meşgul edecek sekiz gün ve sekiz haftalık süreç, süreçte. Ruhsal olarak yenileneceğiniz, şifalanacağınız, artık geçmişi geçmişte bırakacağınız, daha kararlı olacağınız, daha net olacağınız, ne istediğinizin net olarak farkına varacağınız ve buna dair kararlı bir şekilde adımlar atacağınız bir süreç sizi bekliyor. Şimdi değnek ikilisi, değnek üçlüsüyle beraber başlatma isteğiniz, öncülük isteğiniz, yaratma enerjiniz çok baskın olacak. Yaratmaktan kastettiğim şey ortaya bir iş koymak, ortaya bir fikir koymak, bir çözüm bulmak gibi. Şimdi burada aynı zamanda bir heyecan enerjisi var. Daha çok e, yine sizin elementinizden yay burcu baskın olmakla beraber e, koç, yay, aslan etkili bir kişiden uzun zamandır görüşmediğiniz bir arkadaşınız, bir yakınınız veya aile bireylerinden bir ya da birileri de olabilir. E, mesafeli olduğunuz, yani farklı şehirlerde, farklı ülkelerde yaşıyor olabilirsiniz. Uzak mesafe içerisinde olabilirsiniz. Burada bir kavuşma enerjisi var. Bir buluşma enerjisi var. Değnek yedilisi ve tılsım dokuzlusu, özellikle de para kapınızda yedili vadelerden bu yana verdiğiniz mücadele, verdiğiniz direniş, sürekli borç kapatmak, sürekli borç ödemek, sürekli bir e, gelirinizi arttırmaya yönelik çalışmalar içerisinde, gayretler içerisinde olmak. Bunun mükafatını almaya başlayacaksınız. Bu dokuz aylık bir sürece yayılacak arkadaşlar. Şu önümüzdeki dokuz aylık süreçte bakın dünya kartı diyor ki dünya nimetlerine doyacaksınız. Özellikle de para ve iş kapınızla ilgili zirveyi göreceğiniz bir dönem var. Bu süreci iyi değerlendirin arkadaşlar. Ruhsal olarak geçmişte takılıp kalmayın. Yani sürekli geçmişte yaşadığınız kayıplara, başarısızlıklara, e, isteklerinizin gerçekleşmemesine, bunlara takılıp kalmayın. Parayla enerjinin çok büyük bir ilişkisi vardır. Ne kadar kazanırsanız kazanın, eğer enerjiniz düşükse, yani sürekli geçmişe takılıp kalan melankolik, e, öfkeli, karamsar bir enerji içerisindeyseniz elinize geçen paranın bir bereketi olmaz veya kendi bereketinize kendiniz blokaj yaratmış olabilirsiniz. Son olarak özellikle de toprak etkili sevgili aslanlar, önümüzdeki dokuzlu vadelerde, dokuz aylık süreçte yurt dışı bağlantılı bir niyetinizle ilgili bazı girişimlere başlayabilirsiniz. Ve daha çok böyle yedi haftalık bir süreç içerisinde ilk adım atmak ama bunu tamamlamak dokuz aylık süreci bulabilir. Ama burada kalıcı bir yerleşim enerjisi var. Yani tatilden ziyade orada yerleşmek amacıyla Bazı hazırlık çalışmalarına, bazı hazırlık sürecine başlayabilirsiniz sevgili aslanlar. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.